Arkadaşlar merhaba. Bugünkü misafirimiz bize iki bin yirmi bir model Skoda Superb'ini emanet etti. Biz araca Lane Assist, şerit takip, uzun kısa far asistanı, adaptif cruise kontrol, ön bölge çarpışma asistanı yaptık. Şu an test halindeyiz. Hafif bir virajdayız mesela şu anda. Direksiyona hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Gaz ve fren pedallarına da herhangi bir şekilde müdahale etmiyoruz. Ee, arabamız sol tarafa doğru hafif virajı kendiliğinden döndü. Dönebilmesi için de buraya bir su şişesi sıkıştırdık. Yarı otonom şekilde ilerliyoruz. Ee, aracımızı hızını bakalım doksan kilometreye ayarlamıştık. Şimdi yüz ona yüz yirmiye kadar çıkartalım bakalım. Önümüzde bir araç var. Ona yaklaşınca ne tepki verecek? Hep beraber izliyoruz. Hafif sağa doğru bir virajımız var. Bakın aracımız kendiliğinden dönüyor. Ve önümüze de bir araç çıktı. Önümüze çıkan aracı da şu anda hızımızı yüz yirmiye ayarlamış olmamıza rağmen belli mesafede takip ediyor. Ne zamanki sol şeride sinyal verip önümüzün boş olduğu bir şeride geçtikten sonra aracımız bizim ayarladığımız yüz yirmi kilometre hıza ulaşacaktır. Hemen sinyalimizi verip sol şeride geçelim. Bakın aracımız ayarladığımız şekilde kendi şeridinden devam etmeye başladı. Sağdaki araçla bir alakamız kalmadı. Tüm bu hizmetler için bizimle irtibata geçebilirsiniz. EcuFast Gaziantep sıfır beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. YouTube'da da kanalımız var. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Yine EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın arkadaşlar.